Üzerine arıyordu bilmem ne falan. Sürekli bir sirenler mirenler falan. Ee, değişik yani böyle yollarda çöpler gece yürürken falan filan.
Dedim çok fazla yabancı ve göçmen var Brüksel'de.
Ondan sonra biraz değişik yani o açılardan. Ee, neyse sonra gittik. Sonra döndük otele, evet. Ondan sonra ertesi gün Brüj hocam. Brüj güzeldi ya. Ben beğendim Brüj'ü hocam.
Brüj güzel de bir ortaçağ şehri. Hiçbir savaştan da birinci, ikinci Dünya Savaşlarından falan da hiç etkilenmemiş. Öyle olduğu gibi kalmış, korunmuş. Bayağı güzel. Aşırı turistik.
Evet, yine hafta sonu olduğu için muhtemelen yani bir de Brüksel'de gezecek hiçbir yer olmadığı için bence herkes bizim gibi düşünüp ondan sonra yine aşırı kalabalık bir trende bu kadar bu sefer hayvan terli oturduk. Ondan sonra ee, neyse yani gittik işte bir zaten kalabalığı takip edin yani hani <laughs> trenden çıkıp kalabalığı takip edince şehrin merkezine gidiyorsun. Ondan sonra hiç haritaya bakmaya falan gerekiyor. Biraz oralarda dolandık falan filan. Aa, sonra işte yani çok detay anlatmamıza gerek yok bence. Bir kan ne?
Kan, kanlı kilise gibi bir, neyse ben de şimdi adını hatırlayamadım, bakarız.
Lı kilise gibi bir şey.
E, olayı işte İsa'nın kanının olduğu iddia edilen bir bez parçasının o kilisede bulunması. İşte başında peder bekliyor, sen önünden geçiyorsun. Ee, inanca saygı için birkaç kuruş atınız gibi bir e, şeyle, notla.
Bayağı bullshit.
Onun dışında böyle yedi yüz yıldır faaliyette olan bir belediye binası var. Yani aynı belediye binasında yedi yüz yıldır şehri yönetiyorlar. Tam onun yanında. Onun dışında orası da böyle şey, kanallar şehri. Tek kanal turu yaptık. Atarlı bir kadın kaptanımız vardı.
Bize değil ama başka tekne, bir tane tekneye önünü kesti.
Evet. Cart curt yapıyordu.
Haklıydı biraz. Ondan sonra adam da carçurt yapınca o da böyle bir celallendi falan böyle. Motorla el freni çekti ya resmen, fark ettim bilmiyorum. <laughs> Falan diye böyle arkaya döndü falan.
Aa, evet.
Ondan sonra.
Evet.
Neyse sonuçta çok da güzel anlattı bu arada bence. Yani hikayeleri falan da anlattı.
Hmm.
Bir, çok da net duyuluyordu. Bu arada orada da farklı farklı birkaç tane şirket var. Puanı yüksek olanı yaptık. Biz iyi ki de onu yapmıştık. Çünkü diğerleri zannediyorum o kadar net anlaşılmıyordu. Ondan sonra çünkü daha büyüktü tekneler.
Öyle mi?
Evet evet.
Hmm.
Daha fazla insan oluyorlardı falan filan. Ee, Ya tabii bu kadar uzun süredir hiç bozulmadan korunmuş bir şehir. Yani çok çok önemli bir şey. Ee, bir tane şey yaptık. V R şey yaptık.
Hmm, evet.
Karım çok arzu etti onu.
Evet, ben istedim. Sen de bakmasaydın ya, Allah Allah. <laughs>
Omuzlara dikkat çekmek istiyorum.
on dakikalık bir şey. Orta çağ şeyini canlandırmışlar işte.
Ondan sonra o zamanki önemi, işte deniz ticareti vesaire nasıldı? Nereden geliyordu gemiler, bu kanalların içinden nasıl geçebiliyorlardı? İşte bilmem ne falan filan.
Çok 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 zengin bir orta çağ şehriymiş. Sonra işte hani bir düşüş. Sonra biraz hikayeyi Belçika'ya kaptırmış. Şimdi de turizmle toparlanmış. Aslında öyle.
Aynen öyle. Sonra işte yine orada da böyle hani daha az turistik bir yerde yemek yedik.
Hmm. bin beş yüzlerden kalma bir tavern var.
Ya resmen bir yani Tarkan ve Kurt orada olsa hiç şey olmaz, nedir adı? Yani dikkat çekmez öyle bir durum. Yani dikkat çeker elbette de şey anlamında böyle uzun masalar, sandalyeler eski orta çağdaki gibi. Ondan sonra falan her taraf her yer ahşap. Ondan sonra falan filan güzel bir ortam vardı. Çok da güler yüzlü insanlar zaten hepsi. Şey yapanlar, sahiplerim artık çalışanlar büyük ihtimalle. Ondan sonra balık çorbası yedik. Ee, iki tane. Ve ortaya bir tane işte köfte.
Köfte.
Ee, güzeldi.
Bira soslu köfte.
Biraz soslu köfte. Ee, bir önceki gün yediğimize benzer şekilde yapılmış. Bir de peynir tabağı yedik. O da fena değildi. Peynir de fena değildi. Şey de e, sucuk da fena değildi.
Sucuk.
Ondan sonracıma. Güzeldi yani genel olarak. Sonra çıktık biraz daha dolandık. Oraya gir, buraya çık, buraya bak falan filan. Ondan sonra bir de waffle yedik üstüne. Ama o da çok hamurdu. Yani o yüzden Brüksel'deki waffle daha güzeldi demeye çalıştım oydu. Ondan sonra. Sonra beş treni falandı galiba. Bindik.
Hı hı.
Dönüşte karımın biraz ağzı ayrıldı. Falan gibi. Güzel uyudu. Neyse. Döndük Brüksel'imize. Ee, bir önceki gün gidemediğimiz bir yer neydi?
Ulti. Ultime Atome.
Ultime Atome.
Yani işte biraz daha yerellerin takıldığı bir yer gibi.
Öz'ün daha önceden bildiği. Hmm, ondan sonra orada da bir şeyler atıştırdık. Ha şey yedik.
Sonunda.
Karides. Evet listemizde vardı.
Kroket.
Karides kroket. Bir boka benzemiyor. Kesin yemeyin yani. Hani ondan sonra. Çünkü karides tadı geliyor ama sanki mashed karides gibi böyle. Galiba patates falan da koymuş onun içine.
Yani bir sos yapmışlar böyle içine kroketin.
Peynir falan da sanki.
Ee, evet karides tadı geliyor ama eser miktarda. Yani böyle karidesi komple alıp işte aa, aynen.
Ya biz bütün bütün karides yemeye alışmışız tabii. Bizim memleketimizde onu şey yapacak kadar karides yok.
Aynen.
Ezecek kadar.
Neyse velhasılı kelam. Fena değildi oradaki yemek. Sonra çıktık bir bara gittik. Google'dan bulduğumuz bir bardı. O da güzeldi. Yine bir sürü çeşit bira tabii. Ondan sonra. Sonra da geldik yattık.
Evet.
Fena değildi hocam. Bye. Bak kapatamadım.